Lifestyle Türkiye iki bin on yedi Muhafazakar Giyim ve Yaşam Fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde kapılarını açtı. dört Mart akşamına kadar devam edecek olan fuarda Hürrem kumaşından dikilen özel kıyafetler ve gösterişli abiyelerin yanı sıra her kesime hitap eden son moda günlük kıyafetler de dikkat çekiyor.
Bir yanda simler, pullar, payetler, danteller ve tüller. Diğer tarafta ise günlük, sade ve şık tasarımlar. Bu renkli görüntüler Lifestyle Türkiye iki bin on yedi Muhafazakar Giyim ve Yaşam Fuarı'ndan. Nasıl modeller?
Çok şık, çok güzel.
Trendlerde tamamen Küba havası mevcut. Renkler, yeşiller, şu şekilde nakışlı gruplar mevcut.
Tesettür modasına yön verenlerin bir de iddiası var. Bundan sonra tasarladığımız ürünleri hem kapalılar hem de açıklar giyebilecek diyorlar.
Daha modern oldu, daha şık oldu. Yani herkes giyebilir.
Ben de koleksiyonumda bu sezon e, tamamen organik poplinlere e, ve kumaşlara yöneldim. Bu şekilde fistolar mevcut.
Tesettür giyiminde abiyeler de oldukça iddialı, kabarık modeller ve onun yanı sıra katlı modeller de bu yılın abiye modasına damga vuracak gibi görünüyor.
Bu sene fuşyalar, mürdümler, morlar e, ağırlıkta. E, mümkün olduğu kadar tüy ve boncuk da onunla e, kafa kafaya gidiyor şu anda.
Ve her tesettürlü bayanın vazgeçilmezi rengarenk eşarplar. Bu sene eşarbın desenlisi değil, akıllısı moda.
Ürünümüzü böyle başınıza yerleştiriyoruz. Daha sonra bu kulakçıklarından tutarak şu şekilde katlıyoruz. Daha sonra bu uçlarını alıyoruz. Bu şekilde arkadan yine iki düğüm atarak bu şekilde bağlıyoruz. Kullan Evet, evet kullanıma hazır hali.
Ve kullanıma hazır.
Hiçbir şekilde iğne, herhangi bir şey kullanmadan kolayca şekil verebiliyoruz.